Gerçekten feci bir kaza. Tekrar geçmiş olsun. Durumunda bir düzelme var mı peki?
Yok.
Ee, kızlar çok sarsılmıştır. Yani Berrak mükemmel bir anne. Böyle bir kadınla evli olduğun için çok şanslısın gerçekten. Ama bence Berrak toparlayacaktır. Eminim.
Seninle şu ihale işini konuşmak istiyorum. Marina ihalesi.
Konuşalım.
Ben ihalede yokum.
Ee, nasıl? Yani?
İhaleye girmeyeceğim.
Benim şirketim ihale şartlarını karşılamıyor.
Başka bir ortak bul.
Şimdi Serhat, e, Marina'da bazı pürüzler çıktı, anlıyorum. Ama ben onları hallediyorum, merak etme.
Sorun da bu zaten. Senin sorunları halletme şeklin.
Nasıl yani?
Sahibi satmamak için direniyordu. Sonra tuhaf bir trafik kazası geçirdi. Ertesi günde fikrini değiştirdi.
Ölümle yüzleşince kararlarını sorgulamış olabilir.
Tibet, ben bana yalan söylemesinden nefret ederim. Yapma. Araştırdım, adamın arabasına çarpan kişi eskiden senin yanında çalışıyormuş. Bu da mı tesadüf?
Sonuçta kimse ölmedi.
Savunmam bu mu? Bak, ben bugüne kadar karanlık yollara, gayrimeşru yöntemlere sapmadım. Bundan sonra da sapmam. Konu kapanmıştır.
Sen de çok büyük bir kaza geçirdin Serhat. Bence sen de kararlarını sorgulamalısın.
Ben bir karar verdim mi geriye dönüp bakmam. Bir canım.
Buyurun.
Altı yaşında bir kız çocuğu için birkaç kıyafet aldırıp eve gönderir misiniz? Zeynep Hanım'a versinler.
Tabii ki Serhat Bey.
Pedagogla görüştünüz mü?
Görüştüm, yarın ikide randevunuz.
Tamamdır.
Serhat ihaleye katılmayacakmış. Senin haberin var mıydı Cihan?
Yok hayır, bana bir şey söylemedi.
Demek ki seni takmıyor. Abisi olmana rağmen seni kale dahi almıyor Cihan'cığım. Ben onu anlıyorum. O halde ben yanlış adama yatırım yapıyorum. Hı?
Tamam, ben konuşurum onunla. Kafası karışık bugünlerde onun, biraz özel sorunları var da o yüzden.
Ben Serhat'ın dertlerinin ne olduğunu çok iyi biliyorum Cihan'cığım. İkimiz de biliyoruz. Ben mutsuz olursam hepimiz mutsuz oluruz. Bu sırrı patlatırım. Tamam.